Merhaba ve Hard Reset Info kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün Gmail'in şifrelenip şifrelenmediğini tartışacağız. Gmail iletileriniz cihazınızdan Google servislerine gönderilirken şifrelemek için taşıma katmanı güvenliği anlamına gelen TLS kullanır. Ve bu e-postalarınızın aktarım sırasında ele geçirilmesini mükemmel şekilde engeller. Ama söz konusu olan verilerinizin durağan halde korunmasıysa Gmail bu verileri de yani durağan haldeyken şifreler. Bu da e-postalarınızın Google hizmetlerinde saklanırken endüstri standardı şifreleme kullanılarak şifreleneceği anlamına geliyor. Peki ya uçtan uca şifreleme? Gmail standart e-postalar için uçtan uca şifreleme sunmuyor. Bu da Google'ın teknik olarak e-posta kişilerinize erişebileceği anlamına geliyor. Örneğin spam filtreleme veya akıllı yanıt gibi özellikler için. Ancak Gmail'in e-postalarınıza daha fazla gizlilik katabilecek gizli bir modu vardır ve orada e-postanızın son kullanma tarihini ve diğer bazı işlevleri ayarlayın. Bu yüzden benim için bu kadar. Umarım bu video size yardımcı olmuştur ve eğer öyleyse lütfen beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın.